Ne çiziyorsun?
Çok sevdiğim, taşına toprağına hayran kaldığım okulumu çiziyorum Sedat.
Bana daha çok karalama gibi bir şey geldi ama.
Tabii görmek için sadece gözlere ihtiyacı varsa insanın. Gel otur.
Pardon da başka neye ihtiyacım olacak ki?
Hislerine canım, duygularına, ön sezilerine. Düşün, bak bir daha, bakalım ne göreceksin.
Senin canın sıkılmış. Hem de bayağı bayağı.
Ya bir git Sedat ya.
Sen ne görüyorsun peki? Ha?
Ben ne görüyorum? Hayatın içindeki döngülerin birleşip bizi bir karanlığa itişi ve o karanlığın içerisinde oradan oraya, oradan oraya savrulurken içimizdeki çocuğu keşfedişimiz. Budur.
Oldu canım, tamam.
Yani Sedat öyle bir konuşuyorsun ki sanki eline kalemi alsan çizebileceksin ha.
Tamam ver şunu bana. Ver ver.
İyi al.
Defteri de alayım canım.
Bu da çıkacak. Buna da işaret koydu. Bunu belki sorarım dedi ama.
Onu sormasın ya. Çok zordu o konu. Peki bu çıkıyor mu?
Hı hı, çıkacak o.
Ben evde çalışırım. Görüşürüz o zaman.
Tamam, ben de gideyim zaten.
Kaçmana gerek yok Yağmur yani.
Ya.
Seni rahatsız falan etmeyeceğim. Ama sana bir şey söyleyeceğim. Yani beni üzen ne biliyor musun? Annen ne söylerse söylesin ki bence haklı kendince. Birbirimize uygun olmadığımızı düşünüyor olabilir yani. Ama benim anlamadığım sen niye buna tamam dedin ya? Neden hiçbir şey demedin yani? Hiçbir şey yapmadın. Demek ki beni sevmiyormuşsun.
Can, seni sevdiğimi biliyorsun.
Biliyordum. Yani eskiden. Beni sevseydin gelir bana anlatırdın. Bir şeyler yapardık. Beraber bir şeyler düşünürdük. Demek ki beni yeterince sevmiyormuşsun. Bunu anlamış oldum en azından.
E hadi. Kim bu? Ben miyim?
Evet.
İyi de kız çok güzel, bana hiç benzemiyor ki.
Evet çünkü bu senin içindeki kız.
Efendim?
Yani benim senin nasıl gördüğümle alakalı gibi sanki.
Ha, anladım. Yani sen beni bu şekilde beğenmiyorsun. İlla kafandaki gibi bir kız olacağım değil mi? Tabii canım, bütün erkeklerin olayı bu. Senin de olayın bu belli.
Bir dakika, sen beni yanlış anladın.
Hayır canım, ne yanlış anlayacağım? Hiç de yanlış anlamıyorum. Ver şunları. Hadi şunu aklına sok. Benim senin eşin falan olmaz. Anladın mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.